<laughs> Ferited kardeşim, iyi misin? Gel buraya. Aa, Ferited kafayı yedi. Allah'ını seven kaçsın. Ah, kaç kaç kaç. Aman Allah'ım kaç. İstediğin kadar kaç Tarık. Benden hiçbir zaman kaçamayacaksın. Seni bulacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi sizlere özel güçlerimi göstermek istiyorum. Bakın böyle görünmez oluyorum. Böyle arkadaşlar görünmezden çıkabiliyorum. Bir de bakın şöyle bir silahım var arkadaşlar. Bak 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 bak. <laughs> Çok iyi değil mi? Bir de böyle kimyasal bomba atabiliyorum arkadaşlar. Bunlar kimyasal bomba ve sizi zehirliyor. Bu da benim kafa kesen silahım. Bakın arkadaşlar, kafanızı kopartır bu. Son olarak da ağzımdan ateş çıkartabiliyorum. Wow, bakın istediğim her yeri yakabiliyorum böyle. <laughs> Aha, şurada bir köy var. Şimdi bu köyü parçalayacağım. Gelin bakalım buraya.
Hayır.
Evet Tarık, şişman olmak mı yoksa zayıf olmak mı? Ee, tabii ki de zayıf olmak. Ben niye şişman olayım? Ben çok kararsız kaldım. Acaba hangisini seçsem?
Hadi artık bir şey seçmek zorundasın Ferited.
Hadi ve ben şişman olacağım. Ee, sen tam bir şapşalsın. Niye şişman oluyorsun ki? Hadi, zayıf olmaktan iyidir Tarık. Zayıf olmak kötü bir şey. Yo, bence şişman olmak daha kötü.
Neyse hadi bakalım girin kapılardan.
Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Vallahi şişmanlığı seçtim. Umarım pişman olmam. Şuraya girelim. Hop. Ben niye zayıf oldum? Arkadaşlar ben niye zayıf oldum? Ben de şişman oldum. Sunucu Bey, bir gariplik var.
Hayır, bir gariplik yok. Ferited, senin amacın bir dakika içinde şişman olmak, Tarık'ın amacı da bir dakika içinde zayıf olmak.
He, anladım. Aha, şişman olmak daha kolay Tarık. Şişman olmak daha kolay. Hayır, zayıflamak daha kolay, göreceksin.
O zaman bir dakikanızı başlatıyorum.
Hadi dur, dur, başladı tamam.
Başladı, hadi bakalım.
Koş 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 koş.
Çabuk kaçmamız lazım. Polisler gelecek.
Durdur zamanı. Oo, bak sen şu işe. Bankoyu soyuyorsunuz demek ki he? Hem de benden habersiz. Bak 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 bak. Ben o zaman alayım şu para çantalarını da bende kalsın bunlar. Tamamdır arkadaşlar, paralar bende. Hadi ben gidiyorum şimdi, yolunuza bakın. <laughs> Şu anda teknik olarak bankayı ben soymuş gibi oldum. Dur dur zamanı da oynatalım.
Olamaz, paralar nerede? Paralar nerede?
Sen mi çaldın paraları yoksa?
Ben çalmadım, yalan söyleme.
Abicim nerede kaldın? Çaysızlık krizine girdim. Kalp krizi geçireceğim.
Ya bir sus ya, ne saçmalıyorsun? Açalım arkadaşlar paravanları, tamam. Evet, çaylarınızı dağıtıyorum. Al sana çay.
Abi bu çok demli.
Yapacak bir şey yok. Al sana da çay.
Eyvallah abi.
Al bakalım sana da çay.
Teşekkür ederim.
Herkese çaylarını dağıttım. Umarım mutlusunuzdur.
Mutluyuz abi, yüzümdeki gülümsemeye bak. Yüzüme nur geldi.
Ah. Yarışı kazanan yanımdaki elmas sandığın sahibi olur.
Benim olacak elmas sandık, benim olacak. Ama bir saniye sunucu bey, bu haksızlık. Niye haksızlık olsun canım? Misketi sen seçtin, ben seçmedim ki. Aa!
üç, iki, bir, başla.
Hadi bay bay. Hayır. Ah! Bakın arkadaşlar yarışmayı nasıl bitiriyorum şimdi. Hadi bakalım abi, hadi. Geldik bitiş çizgisine ve yaşasın. Elmas sandığı sahibi ben oldum. Ama sunucu bey bu haksızlık yani, ama bu haksızlık bana söylemeniz lazımdı. Yo, söylemesi lazım değildi. Hemen alalım arkadaşlar elmas sandığımızı, bakalım içinde ne var. Oo, elmaslara bakın. Alalım abi şöyle elmasları. Of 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 of, bir sürü elmas çıktı.
Hmm, araba çok güzelmiş. Ben acaba bu arabayı kaçırsam ne olur? Dur bakayım, sürebilir miyim? Sürerim herhalde. Araba kullanmak o kadar zor değil. Bu araba artık benim. <laughs>
Bak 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 bak, park ettiği yere bak şunu. Ha?
Arabanı çaldım.
Nereye gidiyorsun? Bu benim arabam. Hayır. Arabamı getir.
Olamaz otobüs, çekil önümden.
Şapşal çocuk, ne yaptın arabama? Gel buraya çabuk.
Ha, arabanı kaza yaptırdım.
Aa, yakalayacağım seni. Kaçamazsın benden. Allah çarpsın kaçamazsın. Vuracağım seni. Vuracağım vuracağım. Gel buraya gel buraya gel buraya. Vuramadım, kaçırdım.
Kaçtım kaçtım.
Olamaz arkadaşlar. Arabamı çaldı ve arabamı kaza yaptırdı. Arabamın haline bakın. <laughs> Aç telefonu Tarık. Aç telefonu Tarık. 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 Oo. <laughs> Kokusu buraya geldi. <laughs> Tamam, oh bitti. <laughs> Tarık. <laughs> Ya kardeşim düzgün şu yemekleri ya. Düzgün ye şu yemekleri ya. Bütün evi kokuttun ya. Tamamdır arkadaşlar. Uh be, işim bitti. Şimdi televizyon almaya gideceğim. Televizyonum kayboldu. Televizyon almaya mı gideceksin Tarık? <laughs> Ba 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 sen sana verme. Sana zarar vermeyeceğim ama seni de kendim gibi yapacağım. Gel buraya. Hoppa, işte bu. Aa, yanıyorum. Korkma Tarık, kısa süreli bir yanma. Aha, ben de level atladım. Oo, senin boynuzlarına bak. Boynuzlarım gitti. O saç geldi arkadaşlar. Baksanıza ya, bu ne ya, Joker'e benzedim. <laughs> Ama yeni bir özel gücüm oldu ve canım daha da arttı. Gördünüz mü? Ben de senin gibi olmak istiyorum. Benim gibi olmak istiyorsan Tarık, kötülük yapmalısın. Ve bu kötülük ailesine başkalarını dahil etmelisin. Nasıl dahil edeceğim? Özel güçlerini kullanarak Tarık. Hemen Tarık'ın kapısını çalalım. Ding dong. Kim o? Kim geldi? E, Kargocu geldi. Kargo mu? Ne kadar da çabuk.
Biz çok çalışıyoruz Tarık Bey, biz e, çok çalışkan kargocularız. Evet, o yüzden böyle hızlı geldi. Ee, vay be, daha yeni sipariş verdim. Vallahi helal olsun. Alayım televizyonumu. Hadi, buyurun, e, televizyonunuz burada Tarık Bey. Oo, yeni televizyonum süper duruyor. Tamamdır, teşekkür ederim. Ee, önemli değil Tarık Bey. Firmamız e, geri dönüşlerinizi çok e, merak ediyor, çok benimsiyor. E, lütfen on üzerinden puanlarsanız çok sevinirim. E. Evet, on üzerinden on puan vereceğim sana, merak etme. Çok, çok sağ olun Tarık Bey. Ee, ürününüzü iyi günlerde kullanın. Hayırlı, sağlıklı saatler ve günler dileriz. Ee, sağ olun, size kolay gelsin. Uh, kaç abi, kaç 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 kaç. Arkadaşlar Tarık'a şimdi patlayan televizyonu verdik. Bakalım arkadaşlar Tarık ne yapacak şimdi onunla? Sen de değilsin. Aa, köyün delisi arkadaşlar. Bakın köyün delisi karşıma geldi. Kardeşim öyle bir anda ses çıkartınca korktum yani. Neyse dur dur, daha sonra konuşuruz. Tarık şimdi arkadaşlar patlayan televizyonu deneyecek. Vay be arkadaşlar, kargom ne kadar hızlı geldi gördünüz mü? Bundan sonra hep bu internet sitesinden alışveriş yapacağım. Çünkü çok hızlı gönderiyorlar. Hop tamamdır, böyle televizyonumuz süper oldu. Hemen abi televizyon seyredeceğim. Favori programım geldi, favori programımı izlemem lazım. Nasıl çalışıyor bu? Şöyle arkadaşlar çalıştıralım. <laughs> Arkadaşlar bakın Tarık televizyonu patladı. Aa, televizyon patladı. Allah Allah, neden patladı acaba Tarık, neden patladı? <laughs> Olamaz arkadaşlar. Aa, adamın haline bakın. E mesela ben şimdi e, gideceğim ve şuradaki evi yiyeceğim.
Hayır dur. Hayır, benim evimi yiyemezsin. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar Tarık Abbas'ın evini yiyor. Num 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 num. Çok lezzetli. Num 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 num.
Olamaz, seni savcılığa vereceğim Tarık. Seni dava edeceğim, sen bittin.
Olamaz arkadaşlar, Tarık ne kadar büyüdü. Oo, bayağı kilo aldım arkadaşlar. Num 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 num. Olamaz arkadaşlar, Tarık kocaman oldu. Num num, şimdi o bütün evi yiyeceğim. Num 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 num.
<laughs>
Oo vallahi kocaman benim. Num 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 num. Olamaz arkadaşlar, ben de ev yiyeceğim. Tarık kocaman oldu, ben de ev yiyeceğim abi. Tarık'a geçmem lazım kiloda. Hemen arkadaşlar Tarık'a geçmem lazım. Ne yesem ne yesem ne yesem ne yesem. Aa dur, manavı yiyeceğim arkadaşlar. Num, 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 ben manavı yiyeceğim abi. Num, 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 num.
Hayır lütfen yapma, hayır.
Num, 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 num. Oo ben yedim, kendime geldim arkadaşlar. Num, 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 num. Arkadaşlar ben de kocaman oldum. Manavı yedim abi, birazcık manavı yedim. Şimdi spor salonu yiyeceğim. Num, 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 num.